Kalbimde bir dergah var. Adı sen, soyadı ben. Kendimi alıyorum içine her gece. Sığınıyorum, hapsediyorum gamlı gecelerimde aklıma düştükçe. Düşen sen, düşüren ben. Feryatlarımla o dergahta gark oluyorum. Hapsoluyorum içten içe yüreğime. Cürmümü bekleyen mahkumlar gibiyim. Hükümlü ben, hükmeden sen. O dergah ki sahibidir zümre, zümre sen, mürit ben. Bu dergahta hislerimle küçücük bir zerreyim. Masumluğun ifadesi sen, zerafetin simgesi sen, prangalı olan yine ben. Ne güzel ışıyorsun ıssızlığımın karanlığında her gece dergahıma. Yakında da olsan ruhun millerce uzakta. Dergahta olan ben, ırakta olan sen. Dudaklarım suskunluğun illetinde konuşmak istese, hislerim seni düşünüyor. Suskun olan dilim felçliğini çözdükçe, sözcüklerim tarifinle cümlelerimi sıralıyor. Dua gibi dökülüyor o dergahın ta orta yerinde. Ahlarım ben, tesbihim sen. Sen, yok hükmündeyken varlığımın kanıtısın. Delilinin ispatıyla aydınlığımsın. Vurgun yemiş dalgıç gibiyim. Dergah sen, dergahında mahpus yine ben. Her gece.